Biraz daha yukarı kaldı.
Evet şu.
Başkanım, konuşmanız sırasında bir tepki gösterdiler de nedir konu?
Valla toplumsal olaylarda alkış da olur, protesto da olur.
Evet, şu an o Hasanlar burada Derince Limanı'nda.
Biz bugün burada Kocaeli Teşkilatı'ndaki sivil toplum örgütleri olarak genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla kucağında çocuk kadınları gördüm. Sakat arabasıyla gelen insanları gördüm. Burada Gazze'de akan kanı durdurmak için geldik buraya Allah'ın izniyle.
O Hasanlar şu an Derince'de demirlemekte olan gemilerini inşa etmeye devam ediyor.
Bunun protestosu için geldik. İnşallah bana da dediler ki ben konuşma talebim olmadı.
Şu an burada nöbet tutmaya devam edecek.
Ben 80 yaşında bir insanım.
O gemiler buradan gidecek ve ticaretleri durana kadar durmayacak, meydanlardan ayrılmayacak.
Aşağı yukarı 50 yıl Erbakan Hoca ile beraber geçti. Bunlar Erbakan Hoca'yı seven arkadaşlar yani. Onun yolundan giden insanlar, onun reçetesini bu ülkeyi kurtaracağına inanan insanlar. O bakımdan rica ettiler Erbakan Vakfı adına konuşur musun diye. Ben de yaşım 80. Türkiye Cumhuriyeti'nde gelen 13 Cumhurbaşkanı var.
Sözlerime merhum Kocaeli Milletvekilimiz Hasan Bitmez'in son sözleriyle devam etmek istiyorum.
Cumhuriyet kurulduğundan bugüne. Aşağı yukarı 33 başbakan var. Ben 13 Cumhurbaşkanı'nın Atatürk hariç 12'sinin icraatını, faaliyetini, icraatını gördüm.
Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak.
33 başbakanın icraatını, faaliyetini gördüm.
Tarih sussa hakikat susmayacak.
46 devlet adamı bu ülkeyi idare etti. Arkama bakıyorum.
Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak.
Sağcısı, solcusu, inananı, inanmayanı, ateisi, Kürtü, Alevisi, Sünnisi, oy versin, vermesin arkasından dua eden tek lider, tek başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız.
Bir ikincisi yok. Neden? Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diyen adam gibi adamdı.
Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız.
O bakımdan bu ülkeyi de, Türkiye'yi de, dünyayı da kurtaracak reçete Erbakan hocamın reçetesidir. Başkası yoktur. O bakımdan işte 22 senedir bu arkadaşlar iktidarda. Benim belediye başkanı arkadaşım aynı dönemde ben Sayın Cumhurbaşkanımla aynı partiden belediye başkanlığı yaptık.
Nehirden denize özgür Filistin.
O bakımdan şunu söylemek istiyorum. Kim ne derse desin.
Nehirden denize.
Şunu söyleyeyim. Kurt, kuş, ampul, at, arı hepsinin tuzu kuru, siyasetin gururu, milli görüşte çare var. Çalıp çarpıp götürmez, yetim hakkı yedirmez.
Hindi kuştur dağlara, yürümüştür atları.
Oy verirse elim kopsun dedirtmez. Doktor Fatih Erbakan'da çare var. Başka da yok, saygılar sunuyorum.